Evet arkadaşlar. Yeni oyun yükledim. <clears throat> Bilgisayara. Görüyorsunuz Windows yedi. Videosunu isterseniz çekebilirim. Şöyle göstereyim. Nerede lan mouse imajı? Heh. Bakın. Videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. P C Creator. Emülatörsüz oynuyorum. Steam Crack'tir, unutmayın. Yani bu arada iki gigabayt olduğuna inanmayın arkadaşlar. bir gigabayt RAM var. Biri yandığı için şöyle gösterebilirim. Yandı bu. Yani bir gigabayt aslında arkadaşlar. Bakın. Görünmüyor değil mi? Hmm. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın kasma donma yok. Benim oynadığım bir gigabayt RAM. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.